Merdan Yanardağ, Bir Gün Gazetesi. Şeyh Sait Tartışması 2. Tarihi doğru okumak. Siyasi gündemimize yeniden giren ve başta Demokratik Kürt Siyasal Hareketi olmak üzere solun çeşitli kesimlerini de içine alan Şeyh Sait isyanına ilişkin tartışmayı ele aldığım yazımın ikinci ve son bölümünü tarih metodolojisi üzerinden sürdüreceğim. Tarihsel olduğu kadar güncel boyutunu çok daha önemli bulduğum tartışmaya tarihsel materyalist bir perspektif kazandırmanın önemli ve gerekli olduğunu düşünüyorum. Çünkü sol siyaset ve kültürel havzasında da sürdürülen bu tartışmanın hangi yöntem ve referanslarla yürütüleceği hem doğru sonuçlara ulaşılması bakımından hem de günümüzde izlenecek siyasal tutum açısından yaşamsal değer taşıyor. Bu konuda daha önce yayımlanan bazı çalışmalarımdaki tezleri konunun önemi nedeniyle güncelleyerek inceleyeceğim. Michel Foucault, bağlamı olmayan gerçeklik yoktur der. Basit ama yöntemsel bakımından önemli bir tarihsel sosyolojik yöntem uyarısıdır. Çünkü sosyal bilimlerde doğru sonuca ulaşmak ancak doğru bir metodolojiyi, yöntemi izlemesine bağlıdır. Sosyalistler mücadele ettikleri toprakların devrimci mirasını sahiplenerek ilerler. Diğer bir anlatımla sosyalistler insanlığın ilerici birikimini red ve inkar ederek değil, onu içererek aşar. Gel gelelim bu basit gerçeği liberalizm, dinci gericilik ve etnik milliyetçilik tarafından terörize edilen entelektüel ve siyasal ortam nedeniyle Türkiye'de anlatmak ne yazık ki uzun bir süredir mümkün olmuyor. Siyasal İslamcılığın, Kürt hareketinin ve liberalizmin yükselişinin de etkisiyle soğukkanlı ve dürüst bir tarih tartışması bile yapılamadı. Örneğin Cumhuriyet devrimi, laiklik ve Kemalizm değerlendirmesinde bilimsel bir yaklaşımı esas almak yerine liberalizm ve etnik milliyetçiliğin ağır ve bastırıcı etkisi sonucu derin bir ideolojik ön yargı oluştu. Bu nedenle Cumhuriyet'in kazanımları denilince akıllara hemen Dersim katliamı ve Şeyh Sait isyanının bastırılması, 12 Mart 1971 ve 12 Eylül 1980 darbelerinin zulmü gelmeye başladı. Cumhuriyeti tarihte olduğu gibi değil de güncel değerler ve kavramların perspektifinden, dolayısıyla yukarıda ifade edilen karalama noktalarının prizmasından geçirerek tartıştık. Kuşkusuz adı geçen bütün bu tarihsel kırılma demeçlerinde büyük kötülükler ve acılar yaşandı. Ama Cumhuriyet'in daha sonra yaşattığı kötülüklerden hareketle devrimin kendisini mahkum etmeye kalkma ve kazanımlarını inkar etmek bilimsel ve siyasal bakımdan kabul edilemez bir tutumdur.
Oysa 1960 ve 1970'ler solu ve devrimci hareketi için böyle bir sorun yoktu. Söz konusu her iki dönemde de sosyalist hareketin tarihsel toplumsal meşruiyetinin temelinde ve ulaştığı büyük kitleselliğin altında bu olgu yatıyordu. Söz konusu dönemde sol, kendi kökleri, mücadele ettiği toprakların kültürü ve devrimci tarihiyle barışıktı. Bir tarih tartışması ve değerlendirmesi salt hümanist bir perspektiften ya da güncel siyasal ihtiyaçlardan hareketle yapılmaz. Tarih, özellikle Marksist tarih anlayışı, Althusser'in felsefi bağlamda kullandığı kavramla ifade edersek eğer, teorik bir anti-hümanizme dayalı olmak zorundadır. Çünkü bilim, aktüel ahlaki değerlerin sınırlayacağı üzerinden yapılamaz. Ama ne yazık ki Türkiye'de sol siyaset ve o siyaseti büyük ölçüde belirleyen tarih tartışması uzunca bir süredir böyle yürütüldü. Toplumsal tarihe bakışta çok büyük bir metodoloji yani yöntem sorunu yaşanıyordu. Örneğin sol ve sosyalist hareket bu nedenle hem toplumun geniş kesimleriyle anlamlı bir bağ kuramadı hem de kendi topraklarında bir meşruiyet krizi yaşamaya başladı. Konuyu biraz daha açalım. Fransız solu için 1789 devrimi tartışma dışıdır. Bir sosyalist Fransız devriminin ülkenin yeni egemen sınıfları, cumhuriyetçi burjuvazi Fransa'yı daha sonra sömürgeci bir güce dönüştürdü. Örneğin Cezayir dahil Afrika'nın önemli bir bölümünü sömürgeleştirdi. Hatta bazı Afrika ülkelerinde soykırım yaptı diye mahkum etmez. Daha sonraki kötülüklere bakarak devrimin ilerici ve devrimci kazanımlarını reddetmez. Fransız Cumhuriyetçi burjuvazisi 1830, 1848 ve 1871 gibi tarihsel uğraklarda Paris sokaklarında oluk oluk emekçi kanı döktü diye hiçbir toplum bilinci Fransız devrimine düşmanca ve inkarcı bir tutumla yaklaşmaz. Marx'ın ünlü üçlemesinde Fransa'da iç savaş, Fransa'da sınıf mücadeleleri ve Louis Bonaparte'ın 18. Brumaire adlı kitaplarında bu konuda olumsuz tek satır bulamazsınız. Marksistler 1789'u zaten burjuva devrimiydi diye akıl dışı bir yaklaşımla aşağılamaz. Tam tersine Fransız devrimini insanlığın tarihsel bakımdan en büyük ilerici atılımlarından biri, hatta en önemlisi olarak değerlendirirler. Bir başka örnekse Amerikan devrimidir. ABD daha sonra kapitalizmin Kabe'si ve emperyalist bir ülke oldu diye Amerikan devrimi ve tarihsel ilerici atılımları değerinden bir şey kaybeder mi? Örneğin ABD dünyanın birçok ülkesinde katliamlar yaptı ve faşist darbeler düzenledi diye 1776 Amerikan Bağımsızlık Bildirisi öneminden hiçbir şey yitirir mi?
Bolşeviklerin Çar yanlılarıyla 4 yıl süren ve bir ölüm kalım kavgası şeklinde geçen iç savaş sırasında Kronstadt ayaklanması ki devrimde büyük bir rol oynayan Bahriyeliler de içindeydi, Kızıl Ordu tarafından kanlı bir şekilde bastırıldı diye Sovyet devrimi tarihsel değerinden bir şey yitirir mi? Bilimsel bir değerlendirmeyle ele alındığı takdirde 1908 Hürriyet Devrimi ve 1923 Cumhuriyet Devrimi ile bu devrimlerin öncüleri Jön Türkler ve Kuvayi Milliyeciler, Kemalistler, sırf daha sonra Şeyh Said isyanı ya da 1938 Dersim ayaklanmasını katliam düzenleyerek bastırır diye ki bunlar her devrimin kaçınılmaz kötülükleri kategorisinde ele alınabilecek olaylardır, tarihsel önemlerinden bir şey yitirirler mi? Tam tersine bütün kusurlarına karşın gerek 1908 gerekse 1923 sadece bu topraklarda değil, bütün Doğu İslam dünyasında Fransız devriminin gecikmiş birer yorumudur. Dolayısıyla İttihat ve Terakki Fırkası yönetimi Ermenilere karşı 1915'te ağır suç işledi ya da Cumhuriyet zamanla gericileşerek Kürt kimliğini reddetti, dahası asimilasyon, inkar ve imha politikaları uyguladı diye bu toprakların kaderinde oynadıkları ilerici rol ve devrimci niteliklerden hiçbir şey kaybetmez. Türkiye'de Cumhuriyet devrimi, Orta Çağ kalıntısı bir din tanrı devletini, şeriat ve hilafet rejimini yıkmış, onun yerine laik ve kamucu bir rejim kurmuştur. Tarikat kurumlarının dergah ve tekkeleri kapatmıştır. İkinci Mahmut tarafından 1826'dan sonra Nakşibendi şeyhlerine verilen Alevi dergah ve tekkeleri üzerindeki şeriatçı kontrol de böylece kalkmıştır. Sadece bu özellikleriyle Cumhuriyet, Doğu İslam dünyası tarihinde Alevileri özgürleştiren tek ve büyük bir devrim olma özelliği taşır. Şeyh Said tartışmalarına da 1938 Dersim isyanına da bu açıdan yaklaşılmalıdır.